Arkadaşlar hepinize selam. Bugün geçen günlerde çektiğim sigara dilenme videosunun ikinci serisini çekmek istiyorum. Neden? Çünkü güzel, beğendiniz yani. Niye çekmeyeyim, hemen bir dayıya gidelim. Abi selamünaleyküm. Abi sigara içiyor mu ya? Bir tane versene abi bana. Abi eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar bir oldu. Bugünkü hedefim 15 tane sigara çözmek. Sesimi açıyorum, şurada kanguru cebi var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. İşte o abinin beni görmediği bir yere gidip bir tane daha istemem lazım. Yoksa sıkıntı kanka. Reis! Sigara var mı sigara bir tane? Başkan eyvallah, sağ olasın.
Aga videoyu atma hiçbir yere.
Atacağım.
Sikerler belan valla.
Bir şey olmaz.
Valla sikerler.
<laughs> Tamam, seni sansürlüyorum.
Tamam sana.
Anlamadım. 2 oldu 2. Hop bu dayıdan da aldık. Abi olsa ben de içsem be bir tane. Vallahi bir tane de ben içsem ya. Ver ver, yananı ver. Eyvallah ona bak. Çok seriyiz bugün. Bugün var ya. Akıyor akıyor maşallah ya. Allah'ım yarabbim. Motorun da bazı sorunları var. Debriyajı hala sorun. Ötüyor. Marş motoru sorundu. Onu çözdük Allah'a şükür. Elektrik kaçağı vardı, onu da çözdük. Bir debriyaj kaldı. Bir de ufak tefek granaj eksikleri var. Çekelim dumanı. Ağzımda da sigarayla var ya, hiç mutlu değilim abi. Sigara challenge. Bugün kameranın şarjı var Allah'tan. 3 değil mi bu? 3. Devam ediyorum. Tabi artık 100 buldum ya ben bu video bahanesiyle. Servise gidelim, servisten isteyelim abi. Abi! Abi! Abi sigara içiyor mu ya? İçmiyor mu? Abi nasıl içmiyorsun ya?
Bıraktım oğlum
Guatr mı oldun?
10 sene oldu bıraktım.
10 sene oldu. Abi o zaman ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Abla be. Abla sen git. Ablalara bulaşmıyoruz kanka. Ablalar terane. Reis sigara içiyor mu ya? Ah be abi, görüşürüz. Bu arada halkın ne kadar sigara içtiğini çöz... Abi. Sigaran var mı abi?
Var.
Vereceksin mi abi?
Veririm tabii.
Ah be abi. Teşekkür ederim.
Al hadi hadi. Tamam al paketi al.
Haydi abi eyvallah. Oğlum kısa günün kârı lan. Çözdük ha. Kaç oldu lan? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar video bitmiştir. <laughs> Agamın bagajı açık orada. Abi. Sigara içmem diyen çıkarsa bu arada ben vereceğim. Şu an o durumdayız. Çözdük kanka, sigara sarfiyatına son. Bugünden sonra sigaraya para harcamalar falanlar filanlar. Su balığı kanka hikaye. Alır mıyım lan paket? Almam. Hemen Suzuki'ci dayıma da soruyorum. Abi. Abi sigara içiyor mu? Abi. Sende mi yok, içmiyor mu abi? Ha. Ben gidiyorum abi. Ha, bir de motora lastik lazım. Abim benim merhaba. Sigara içiyor mu abi? Motorla isteyince veriyorlar galiba. Abim eyvallah. At keseye kanka. Çok olduk. Hop. Abi bir tane de bana versene be. Yok mu? Ben vereyim. Ben vereyim bulup. Bekle bulacağım geleceğim. Neyse siktir et. Aman abi. Abi kolay gelsin. Sigara içiyor mu abi? Ben gidiyorum abi. Tamam Allah'a emanet diyor. Abi araban güzelmiş. Sigara içiyor mu abi?
Araba kirada.
Merhaba, merhaba. Sana aradım.
Araba kiralık.
Aynen.
Ama sigara içiyorsun.
İçiyorum.
Verecek mi bir tane?
Ha?
Verecek mi bir tane?
Sigara mı?
He. Azıcık da haydi abi bitmiş.
Abi adamsın. Eyvallah. Nerede bizim abi? Ona bir sigara verelim. Arkadaşlar gün sonu yapacağız size bu akşam. Akıyor akıyor maşallah. Abi be. Abi sigara içiyor mu? Ben gidiyorum abi o zaman. Böyle bir yamyamlık yok. Abi kolay gelsin. Sigara içiyor mu abi? Bir tane versene be abi.
Veremem sana.
Ben sana vereyim abi.
Eyvallah tamam.
Al abi al.
İçemem ben trafikte alamam.
Ne olmaz abi?
Hayır, mobese var, trafik polisi var. Anlamam.
Abi cezayı dert ediyor. Peki abi. Görüşürüz. Çok da zorlamanın mantığı yok yani abi. İçsin sigara diye. Zehir taciri miyiz oğlum biz? Ha ha. Ayol! Nereye geliyorsun abi hayran? Şurada gidiyor. Abi be. Abi be. Bir tane de bana versene be abi. Sigara. Bir saniye, bir saniye. Abi eyvallah. Arkadaşlar kaç olduğunu bilmiyorum da. Çok oldu yani birader. Yani Türk genci ne yapıyor birader? Lisede tek satan liseliler var yani açıkçası. Onlar için motorla geziyorlarsa alternatif bir para kazanma yöntemi. Merhaba canım. Onlar işte motorla geziyorlarsa okula giderken falan alternatif para kazanma yöntemi. Buradan topluyorsun. Buradan topladığın sigarayı okulda satıyorsun 1,5 liraya. Tamam kanka 10 numara. Uzun parlament falan çıkarsa 2 liraya verirsin. Bunlara bir yapışalım. Kanki. Sigara içiyor musun?
İçiyorum Roko.
Vereceğim mi lan bir tane? Sigara ver. İki tane aldım. Hadi adam. İçiyorum Rocco. Kekeme selamlar. Abi!
Ne yapıyorsun lan?
Nasılsın abi, iyisin? Senden sigara aldık mı abi? Vereceğim mi? İçmiyor mu sigara? Yoksa bak vereyim ha.
Ben abi
Harbi mi? Ne iş yapıyorsun abi? Ben de milletten sigara dileniyorum abi. İşim bu. Ben gidiyorum.
Ayol nereye gidiyorsun? Ulan var ya, ben olmasam Bursalılar mutsuz. Vallahi bak, Bursalıları mutlu yapan tek insan benim. Abi sigara içiyor mu? Ne veriyorsun? Lan bunu nasıl yiyeyim abi ben? <laughs> Amına koyayım. Turneo çıldırdı. Abi al bunları be ya. Abi! Al al bunları al. <laughs> Bunları al. Abi al bunları. Ben nasıl yiyeceğim bunu? <laughs> Derdini dert ettiler. O ne lan, çocuk sürüyor arabayı galiba. Teyze! Şurada bir stop yapmadık mı? Manyakla manyak olacaksın oğlum. <laughs> Abi merhaba. Abi sigara içiyor mu be? Eyvallah. Yok mu içer? Öyle değil şey. Abi sigara sigara. Abi çok hararetli bir tartışma içerisinde beni bıçaklayacak birazdan. Rahatsız oldu şu an. Onu rahatsızlığından bırakalım. Abi. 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 Bana bak, buradayım. Kaç oldu? Abi. Aklım çıktı ha. Öyle uslu durduğuma bakmayın ya.
Abla! Aynaya bak! Aynaya bak! Aynaya bak! Sigara içiyor musun? Abla sigara içiyor musun ya? Sigara içiyor musun? Burada nasıl vereyim? Veren veriyor. Gelin. Geldim. Sağa çektirip sigara almaca. Çantada falan galiba sigara. Bu ne lan? Burada nasıl içeyim abla? <laughs> Teşekkür ederim. Whoopee. Ayol çok mutluyum ya. Ne kadar yaptık acaba? Onu çok merak ediyorum. Yanlayak mı azıcık? Yerim seni ha. Evet, kısa günün kârı. Bayağı bir şey oldu. Bir onlara bakalım artık. Ne kadar kâr ettik, ne kadar etmedik falan hiç hesaplayamadım açıkçası. Ona bakmamız şart. Maalesef. Önemli kanka. Ne kazandığımızı bilmemiz lazım. Bu kurye öyle şeyli geliyor. Hızlılı. Ah be abi. <laughs> Ah be abi. Oğlum polislerin bana bakışları niye böyle ya? Bir şey de yapmıyorum var ya. Vallahi bıçaklayacaklar beni. Çok tatlıymış lan araba. Vallahi. Araba tatlı oğlum, siz değilsiniz. Üstlerine alınıyorlar bile. Kadınlarda bu niye var ya arkadaşlar? Böyle araca bakıyorsun ya da hani göz ya bu. Affedersin, benim zaten sevgilim var. Sanki böyle dünya üstündeki herkes onlarla ilgilenip onlarla bir hayat kurmak istiyor, beraber olmak istiyormuşçasına davranıyorlar bazen. Aşırı tilt oluyorum. Ağzına yüzüne şamar atasım geliyor.
Şurada bir yerde sopaya çekip sigaralarımızı sarmamız lazım. Pardon, saymamız lazım. Şimdi arkadaşlar bu büyük mahsul, tamam mı? Bu bir paket. İçine hemen dolduralım. Oğlum iyiyiz ha. Vallahi bu işte bir numarayım. Bak bak muhabbete bak. Sinyal yaşamlar. Azıcık daha aşağı inelim. Buradan böyle bir... Oha, bir 3 tane daha geldi galiba. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ondan sonra Yiğit niye paket taşımıyor? Niye paket almıyor? Allah çarpsın ilkokulda da böyleydi benim sigara paket. Oğlum daha var lan. Sen de geldin abi. Ulan o paketi veren koca yürekli dayı olmasa var ya aç kalacak. Ya bir tane daha var. Araba geçiyor. Geçsin. Yani şu an bir polis abimiz gelip de ya kardeşim senin niye plakan yok derse çok komik paket oluruz. Tamam, girdi saydım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Arkadaşlar hedeften 6 adet daha fazlayız. Çok iyi gerçekten. Bunun için size teker yaparım. Vallahi yaparım. Sizin için bak 21 tane sigara buldum diye kuyruk sürteceğim. Siz de bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Benim için önemli bu. Arkadaşım sürtemedim. Kusura bakmayın, yamuluyor havada motor. Yalattık. Hadi bir tane daha. Gelmiyor. Gelmiyor. Bak şimdi nasıl bağlıyorum burayı. Gerçi orayı görmüyorum da. Nice. 55 lira kazandık bugün. 10 numara. Mis. Neyse gençler, sizi seviyorum. Bu sigara sinyalinin de sonuna gelmiş durumdayız. Aklınızda eğer abi bak bizim için bunları da yap, şu videoyu çek falan diyorsanız, ya da gel kardeşim sen mal mal işler yapma gel beraber şurada gazlayalım diyorsanız, yazın kanka yorumlara, ben sizi bulurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.